Arasına ilhak eylesin. Allah onlardan da sizden de. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm.
Fatiha. Size göre sağ taraftan istirham ediyoruz. Cenaze için yol açıyoruz. Cenazelerimizi omuza alalım lütfen.
Allah rahmet eylesin. Bahtiyar abi bu bölgenin hizmetinde bulunmuş bir insandı. Bu bölgede emeği var. Zorluk zamanlarında ve yokluk zamanlarında hakikaten büyük bir hizmetkarlık ortaya koydu. Arnavutköy'de de. Ve eskiden buraların hepsi bir ilçeydi ve Arnavutköy'de beldeydi. O belde olduğu zamanlarda oranın imarının, inşasının, var olmasının, fakirinin, fukaranın, insanın yanındaydı. Ve bir örnek yöneticiliğin nasıl olduğunu, bir örnek aile reisliğinin nasıl olduğunu ve bir örnek Müslümanlığın nasıl olduğunu ortaya koydu. Allah razı olsun. Ailelerimizle dostu, her daim de dostluğa devam ettiler. Bugün ahirete uğurluyoruz. Esas aleme uğurluyoruz. Cenab-ı Allah Burada yaptıklarıyla inşallah orada onu güzel muamelelerle, cennetiyle, cemaliyle buluştursun diyoruz. Allah rahmet eylesin. Ailesine ve Arnavutköy'e ve dostlarına, sevenlerine başsağlığı diliyorum. Mübarek bir bayram günü uğurluyoruz.
Kayınpederimizden çok büyüğümüz, kayınpederimiz olmadan önce de ilçemizde, İstanbul'da siyasi arenada çok büyük emekleri olan, mücadelesi olan, önderlik yapan bir kişiliğe sahipti. Tanıdıktan sonra tabii ki bir aile reisi olduğunu, iyi bir aile sorumluluğu üstlendiğini görmek de, ona şahit olmak da bir diğer yönüydü. Ama bir diğer yönü de gece gündüz çalışan, kendinden çok milleti için, ülkesi için, vatanı için hizmet etmeyi bir görev bilen insandı. Yani gerçekten bir neslin yetişmesinde öncülük eden ve o uğurda her şeyini ortaya koyabilen bir anlayışa sahipti. Yoğun bakımda bile ziyarete gittiğimiz zaman hep dua ediyordu, çalışın diyordu, daha çok yapacak işiniz var. İşte ülkenin gelişmesi, büyümesi, bağımsızlığına kavuşması önemli. O alanda adım atan başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere herkese dua ettiğini, gözleri pek görmüyordu şekerden, beni bir yere getirin bırakın orada çalışayım anlatayım diye sık sık bize sitem ettiğini hatırlamak tabii ki bizi bu anlamda duygulandırıyor. Kısaca özetlemek gerekirse gerçekten çok çalışan, üreten, mücadele eden ve pes etmeyen ama onlara yaparken de ailesini ihmal etmeyen iyi bir aile reisi ama hiçbir şekilde duruşundan, düşüncesinden, iddiasından vazgeçmeyen bir dava ehli insandı. Allah rahmet etsin. Yani böyle insanları tabii rahmetle yad etmek sadece bizim kayınpederimiz olduğu için değil, bölgemizde bu bölgeye ve insanlığa hizmet eden bir insan olduğu için bir insanlık görevidir diye düşünüyorum. Allah nice böyle insanların yetişmesine de bizleri vesile kılsın diyorum. İyi nesiller yetiştirmemiz lazım. Çünkü arkamızdan dua etmesinin yanında bu ülkede hizmete layık olan eserleri de bırakmak hepimizin görevi. Biz bir yandan eser üretirken bir yandan da nesil yetiştirmeyi bu açıdan önemsiyoruz.
Evet, Bahtiyar Sağlam 54 yıllık Milli Görüş Hareketimizin İstanbul'daki ilk belediye başkanlarından 1989 yılında kazanmış olduğu belediye başkanlığını 10 yıl süreyle yaptı. Arnavutköy eski belediye başkanı. Aynı zamanda benim dedem oluyor. Allah rahmet eylesin. Bir süredir rahatsızlığı vardı. Dün öğlen saatlerinde Hakk'ın rahmetine kavuştu. Tabii geçmiş dönemde önemli hizmetleri oldu.
İmkanların kıt olduğu dönemde Milli Görüş Belediyeciliği açısından adeta tarih yazdı. Sonrasında da belediye başkanlığı görevinden sonra da hayatının diğer dönemlerinde insanlara faydalı olmak için gayret etti. Bir süredir, daha doğrusu uzun süredir şeker hastalığı vardı. Bundan sebep dönem dönem rahatsızlıkları oluyordu. Son 10 günde hastanede yoğun bakımdaydı. Vakti bu kadarmış.